Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Kanal 7'nin sevilen dizisi olan Kan Çiçekleri dizisinin 3. sezon çekimleri başladı. 3. sezondan olan kutlama görüntüleri sosyal medya hesaplarında yayıldı. Biz de sizlere sunuyoruz. Siz de bize ve kanalımıza destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, bizi takip etmeyi ve takipte kalmayı, bildirimleri açmayı, kanalımızı yakın arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. İyi seyirler, hoşça kalın, sevgiyle kalın.